Hard Game'den herkese arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün size Happy Wheels oynuyorum. Hemen ilk map'ten başlayalım. Bunu oynamış mıydım? Aynen, bunu oynamıştım. Şöyle ileriye gidelim. <clears throat> Pardon. Şöyle. Oh, oh. Oh, headshot yedik. Çok uzun la. Pardon. <clears throat> Size bir duyuru yapayım arkadaşlar hemen. Yeni bir seriye başlayacağım. Serimin adı da oyunlarla takılmaca. Bundan çıkalım neyse, oyunlarla takılmaca, yani böyle haftada 2-3 kere Facebook'ta olsun, başka şeylerle olsun oyun oynayacağım. Öyle öyle şey yapacağım neyse. Bu ne? Ben uçak mı düşüyor? Ablam, ablam gel seni tutayım. Korkma ablam, benimle güvendesin. <laughs> Neyse. Bu benim aslında karım değil mi? Neyse. Şunu oynayalım. Ama bu Pogo Jump da yapılır. Lan. Şöyle ha. Burada arkadan cızıltı sesi vesaire diğer sesleri geliyorsa kusura bakmayın. <clears throat> Evet, geri geldim arkadaşlar. Videoyu bir durdurmak zorunda kaldım. Bir saniye. Ha. Tamam. Pardon. Ha. Hı, tamam. Kusura bakmayın. Oyunun, oha, ben buradan nasıl geçeyim lan? Affedersiniz lan. Oha amına. Tövbe tövbe. Bu arada bugün pazar, ayın 8'i. <clears throat> Yan okul var. Oha lan. <laughs> Finish fail. Neyse.
Bu ne? Oha. Tut, tut birisini değil, şunu tut. Hah. Onu değil, neyse. Çıkalım bundan en iyisi. Hı. Ne oluyor la? Dur. Şey bir ses az açayım. Hı. Hı. Oha. Neyse. Ulan. Kazandım herhalde, ben bilmiyorum. Bu ne? Ha. Oo, zin. <laughs> Çok iyi. Bir kere de oynayacağım. Şöyle şunu tut. <clears throat> Oo, güm. Oo, sıç sıç sıç. Burada arkadaşlar bir duyuru yapayım ben de. Her zaman duyuru yapayım, kusura bakmayın. En başta Happy yok, Happy Wheels alan Minecraft Tekkit Lite çekmiştim. <clears throat> Bir daha Minecraft olarak Asit Adası çekiyorum bildiğiniz gibi. Eğer kanalımı takip ediyorsunuz. Hexxit çekiyordum. Hexxit belki devam edebilirim ama Tekkit Lite çok mod olduğundan biraz kasıyor açıkçası. Benim bilgisayarın RAM'ı da yetersiz olduğu için açıkçası oyununu kastırıyor. O yüzden öyle işte. Yani genellikle az mod olandan devam edeceğim. Öyle diyeyim size. Ya çık abi ya. Şimdi buradan yuh. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şunu bırak. Tam bırak onu ha. Hı.
Şu ablaya atacağım. Ah. Şimdi bana da yer o. Lan. Lan. Oh. Oha. İntihar etti. Oh. Çıkar şuna. Bu bölümü siktir ederim. En iyisi. Şunu oynayalım. Bu ne? Ha. Şöyle gideceğiz. Oh. Şöyle sabit. Ay. Oh. Çok iyi. Aa, bunu geçer miyim? Geçtim. İşte bu. Sırada ne var? Finish. Öleceğim. <laughs> Finish intihar etme neyse. Bu ne? Oh, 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 oh. Ah, yaşıyorum. Yaşıyorum. <laughs> Ah. Ayağım falan dalmış olsa da ya şuraya geçeyim. Şöyle saklanayım. Oo, ananın amma, ananın amma, ananın kıllı da tövbe tövbe. Neyse. Şu lan. Oo. Noel babaları. Dehşet. Tuttum mu abi? Tuttum mu? <laughs> Ulan. Noel babanın. Tuttu. Neyse bu bölümü siktir edelim. Please test. O tekerlekleri test ediyor. Neyse. <clears throat> Anında headshot. Bu kadar da şey olmaz lan. Anında headshot abi. Anında. <laughs> Hiç iki tane vursa neyse anında. Anında yani. İyi götüne girdi neyse. A a a. Oo. Şimdi ne olacak? Oh, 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 oh. <laughs> Neyse arkadaşlar, devam edelim biz. Şunu kolayca. <clears throat> Oh, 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 oh. Çocuğum. Orada çocuğa bir isim buldum. Küçük Johnny. <laughs> Neyse, umarım siz de bana katılmışsınızdır. Umarım siz de bana katılmışsınızdır. Küçük Johnny. Hadi küçük Johnny gidelim. Şunu ne yapıyorum lan ben? <clears throat> Neyse. Orada nasıl headshot yedim lan, daha aklımdan çıkaramıyorum. Ay çocuğum Johnny. Johnny. <laughs> Neyse. Tam şu Amerikan filmlerinde oluyor ya. Hayır. Türk filmlerinde mesela. Hayır. Olamaz gibi. Ay ay Johnny. Oh. Buradan şunu oynayalım. Videoyu 15 dakika falan yapacağım. Oha. Dur. Şimdi ne diyor bu? Bir dakika şurayı. Eğer medium epic. Şurada hardmış. Ha. E ama kardeşim sen oraya şey koymamışsın ki ne yani, haklı değil miyim? Orada en azından bir duraklama şeyi olması lazım adam gibi map yapmak istiyorsan. Bu arada arkadaşlar geçen bölümde sesim az geldi, videoyu durdururum, ondan sonra fark ettim sesim az gelmiş. Bunu İngilizcem iyi değil ama bana göre doğru cevap. Ne diyor? Dur sallayacağım yine. <laughs> Ana. Çok ballıyım. Ha bu değil, bu değil ya. Ha buymuş.
Biliyordum abi, neyse. Bu videoyu 16 dakika falan işte öyle bir şeyde bitireceğim. Şunu merak ettim, bu neymiş? O iyi yapmışlar. Oha. Yuh. Oha, Noel Baba sikiyor adamı. <laughs> Direkt. Oha, açgözlülüğün sonu. Beyler şuna bakın. Açgözlülüğün sonu. Neyse. Allah belanı versin çocuk senin. Allah kahretsin. O kadar sıçılır mı? Ulan o kadar sıçılır mı? Bitti sanırım. <clears throat> Neyse. Açgözlülüğün sonu. <clears throat> Neyse. Ana bu ne lan? Bir dakika abi, çok amatörce yapılan. Türkler yaptı herhalde, bilmiyorum. Vay şerefsiz. Türklerin yapmadığını şimdi anlıyorum. Oha. Oo. Dur lan. Bunu kazanıp videoyu bitireceğim. Kazanırsam dedim. <laughs> Sonsuza kadar video sürecek, neyse. Ay yaşıyorum. Abi yaşıyorum. Yaşıyorum abi. Cık, ulan. Oğlum o kadar da fail olmaz ki. Çok iyi, çok iyi. Oo, oo. Evet evet. Evet yaşıyorum abi. Yaşıyorum, headshot yeme, ah be. Cık, ulan pardon, headshot yemeyeceksin. İki kere daha deneyeceğim olmazsa. Şu bir. Şu da iki. Neyse. Bunu kazanıp videoyu bitiriyorum. Bence anca videoyu bitiriyorum amına. Neyse.
Ne oluyor abi? Biz yarışıyor ama ha. Şimdi anladım. Dur abi, bu şunu yapılıyor ha. Tamam. Bu sanırım kendimize yarış arabası düzeceğiz. Bilemiyorum. Öyle mi yani? Salladım herhalde, bilmiyorum. Shift CTRL. Ha. Hoş. İyi. <coughs> Pardon. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Hoşça kalın.